Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Hamd, kitabı kulu üzerine indiren ve onda hiçbir çarpıklık kılmayan Allah'a aittir. Dosdoğru bir kitaptır ki, kendi katından şiddetli bir azapla uyarıp korkutmak ve salih amellerde bulunan müminlere müjde vermek için onu indirdi. Şüphesiz onlara güzel bir ecir vardır. Onlar orada ebedi olarak kalıcıdırlar. Bu Kuran, Allah çocuk edindi diyenleri uyarıp korkutur. Bu konuda kendilerinin ve atalarının hiçbir bilgisi yoktur. Ağızlarından çıkan söz ne kadar da büyük. Onlar sadece yalan söylüyorlar. Şimdi onlar bu söze, Kur'an'a inanmayacak olurlarsa sen, onları peşi sıra esef ederek kendini kahredeceksin, öyle mi? Şüphesiz biz, yeryüzü üzerindeki şeyleri ona bir süs kıldık. Onların hangisinin daha güzel davranışta bulunduğunu deneyelim diye. Biz gerçekten yeryüzü üzerinde olanları kupkuru çorak bir toprak yapabiliriz. Sen, yoksa Kehf ve Rakim ehlini bizim şaşılacak ayetlerimizden mi sandın? O gençler mağaraya sığındıkları zaman demişlerdi ki, Rabbimiz katından bize bir rahmet ver ve işimizden bize doğruyu kolaylaştır. Bizi başarılı kıl. Böylelikle mağarada yıllar yılı kulaklarına vurduk. Derin bir uyku verdik. Sonra iki gruptan hangisinin kaldıkları süreyi daha iyi hesap ettiğini belirtmek için onları uyandırdık. Biz sana onların haberlerini bir gerçek olay olarak aktarıyoruz. Gerçekten onlar Rablerine iman etmiş gençlerdi ve biz de onların hidayetlerini arttırmıştık. Onların kalpleri üzerinde sabrı ve kararlılığı rapt etmiştik. Krala karşı kıyam ettiklerinde demişlerdi ki, bizim Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. İlah olarak biz ondan başkasına kesinlikle tapmayız. Eğer tersini söyleyecek olursak, andolsun gerçeğin dışına çıkarız. Bunlar bizim kavmimiz, ondan başkasını ilahlar edindiler. Onlara apaçık bir delil getirmeleri gerekmez miydi? Öyleyse Allah'a karşı yalan uydurup iftira edenden daha zalim kimdir? İçlerinden biri demişti ki, madem ki siz onlardan ve Allah'tan başka taptıklarından kopup ayrıldınız, o halde dağlara çekilip mağaraya sığının da Rabbiniz size rahmetinden bolca bir miktarını yaysın ve işinizden size bir yarar kolaylaştırsın. Onlara baktığında görürsün ki güneş doğduğunda mağaralarına sağ yandan yönelir, battığında onları sol yandan keser geçerdi ve onlar da onun mağaranın geniş boşluğundalardı. Bu Allah'ın ayetlerindendir. Allah kime hidayet verirse işte hidayet bulan O'dur. Kimi saptırırsa onun için asla doğru yolu gösterici bir veli bulamazsın. Sen onları uyanık sanırsın. Oysa onlar derin bir uykuda uyumuşlardır. Biz onları sağ yana ve sol yana çeviriyorduk. Köpekleri de iki kolunu uzatmış yatıyordu. Onları görmüş olsaydın geri dönüp onlardan kaçardın. Onlardan içini korku kaplardı.
Böylece aralarında bir sorgulama yapsınlar diye onları dirilttik, uyandırdık. İçlerinden bir sözcü dedi ki, ne kadar kaldınız? Dediler ki, bir günün veya günün birkaç saatlik kısmı kadar kaldık. Dediler ki, ne kadar kaldığınızı Rabbiniz daha iyi bilir. Şimdi birinizi bu paranızla şehre gönderin de, hangi yiyecek temizse baksın, size ondan bir rızık getirsin. Ancak oldukça nazik davransın ve sakın sizi kimseye sezdirmesin. Çünkü durumunuzu bilip ele geçirirlerse sizi taşa tutarlar veya dinlerine geri çevirirler. Bu durumda ebedi olarak kurtuluş bulamazsınız. Böylece Allah'ın vaadinin hak olduğunu ve gerçekten kıyametin kendisinde şüphe bulunmadığını bilmeleri için şehir halkına ve sonraki insanlara onları buldurmuş olduk. Onları görenler kendi aralarında durumlarını tartışıyorlardı. Bir kısmı dedi ki, onların üstüne bir bina inşa edin. Rableri onları daha iyi bilir. Onların işine galip gelen, sözleri geçenlerse, üstlerine mutlaka bir mescid yapmalıyız dediler. Sonra gelen nesiller diyecekler ki, üçtüler, onların dördüncüsü köpekleridir. Ve beştiler, onların altıncısı köpekleridir diyecekler. Bu bilinmeyene gayba taş atmaktır. Yedidirler, onların sekizincisi köpekleridir diyecekler. De ki, Rabbim onların sayısını daha iyi bilir. Onları pek az insan dışında kimse bilemez. Öyleyse onlar konusunda açıkta olan bir tartışmadan başka tartışma ve haklarında bunlardan hiç kimseye bir şey sorma. Hiçbir şey hakkında bunu yarın mutlaka yapacağım deme. Ancak Allah dilerse inşallah yapacağım de. Unuttuğun zaman Rabbini zikret ve de ki, umulur ki Rabbim beni bundan daha yakın bir başarıya yöneltip iletir. Onlar mağaralarında 300 yıl kaldılar ve 9 yıl daha kattılar. De ki, ne kadar kaldıklarını Allah daha iyi bilir. Göklerin ve yerin gaybı O'nundur. O, ne güzel görmekte ve ne güzel işitmektedir. Onun dışında onların bir velisi yoktur. Kendi hükmünde hiç kimseyi ortak kılmaz. Sana Rabbinin kitabından vahyedileni oku. Onun sözlerini değiştirici yoktur ve onun dışında kesin olarak bir sığınacak makam bulamazsın. Sen de sabah akşam onun rızasını isteyerek Rablerine dua edenlerle birlikte sabret. Dünya hayatının aldatıcı süsünü isteyerek gözlerini onlardan kaydırma. Kalbini bizi zikretmekten gaflete düşürdüğümüz, kendi istek ve tutkularına, hevasına uyan ve işinde aşırılığa gidene itaat etme. Ve de ki, hak Rabbinizdendir. Artık dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Şüphesiz biz zalimlere bir ateş hazırlamışız. Onun duvarları kendilerini çepeçevre kuşatmıştır. Eğer yardım isterlerse katı bir sıvı gibi yüzleri kavurup yakan bir su ile yardım edilirler. Ne kötü bir içkidir o ve ne kötü bir destektir.
Şüphesiz iman edip salih amellerde bulunanlarsa, biz gerçekten en güzel davranışta bulunanın ecrini kayba uğratmayız. Onlar altından ırmaklar akan adın cennetleri onlarındır. Orada altın bileziklerle süslenirler, hafif ipekten ve ağır işlenmiş atlastan yeşil elbiseler giyerler ve tahtlar üzerinde kurulup dayanırlar. Bu ne güzel sevap ve ne güzel destek. Onlara iki adamın örneğini ver. Onlardan birine iki üzüm bağı verdik ve ikisini hurmalıklarla donattık. İkisinin arasında da ekinler bitirmiştik. İki bağda yemişlerini vermiş, ondan verim bakımından hiçbir şeyi noksan bırakmamış ve aralarında bir ırmak fışkırtmıştık. İkisinden birinin başka ürün veren yerleri de vardı. Böylelikle onunla konuşurken arkadaşına dedi ki, ben mal bakımından senden daha zenginim, insan sayısı bakımından da daha güçlüyüm. Kendi nefsinin zalimi olarak böylece bağına girdi ve bunun sonsuza kadar kuruyup yok olacağını sanmıyorum dedi. Kıyamet saatinin kopacağını da sanmıyorum. Buna rağmen Rabbime döndürülecek olursam şüphesiz bundan daha hayırlı bir sonuç bulacağım. Kendisiyle konuşmakta olan arkadaşı ona dedi ki, seni topraktan, sonra bir damla sudan yaratan, sonra da seni düzgün, eli ayağı tutan, gücü kuvveti yerinde bir adam kılan Allah'ı inkar mı ettin? Fakat o, Allah benim Rabbimdir ve ben Rabbime hiç kimseyi ortak koşmam. Bağına girdiğin zaman, maşallah, Allah'tan başka kuvvet yoktur demen gerekmez miydi? Eğer beni mal ve çocuk bakımından senden daha az güçte görüyorsan, belki Rabbim senin bağından daha hayırlısını bana verir. Seninkinin üstüne gökten yakıp yıkan bir afet gönderir de kaygan bir toprak kesiliverir. Veya onun suyu dibe göçüverir de böylelikle onu arayıp bulmaya kesinlikle güç yetiremezsin. Derken onun ürünleri afetlerle kuşatılıverdi. Artık o, uğrunda harcadıklarına karşı avuçlarını esefle ovuşturuyordu. O bağın çardakları yıkılmış durumdaydı. Kendisi de şöyle diyordu. Keşke Rabbime hiç kimseyi ortak koşmasaydım. Allah'ın dışında ona yardım edecek bir topluluk yoktu. Kendi kendine de yardım edemedi. İşte burada, bu durumda velayet, yardımcılık, dostluk, hak olan Allah'a aittir. O sevap bakımından hayırlı, sonuç bakımından hayırlıdır. Onlara dünya hayatının örneğini ver. Gökten indirdiğimiz suya benzer. Onunla yeryüzünün bitkileri birbirine karıştı. Böylece rüzgarların savurduğu çalı çırpı oluverdi. Allah her şeyin üzerinde güç yetirendir. Mal ve çocuklar dünya hayatının çekici süsüdür. Sürekli olan salih davranışlarsa Rabbinin katında sevap bakımından daha hayırlıdır. Umut etmek bakımından da daha hayırlıdır.
Dağları yürüteceğimiz gün yeri çırılçıplak, dümdüz olmuş görürsün. Onları bir arada toplamışız da içlerinden hiçbirini dışarıda bırakmamışızdır. Onlar senin Rabbine sıra sıra sunulmuşlardır. Andolsun siz ilk defa yarattığımız gibi bize gelmiş oldunuz. Hayır, size bir kavuşma zamanı tespit etmediğimizi sanmıştınız değil mi? Önlerine kitap konulmuştur. Artık suçlu günahkarların onda olanlardan dolayı dehşetle korkuya kapıldıklarını görürsün. Derler ki, eyvahlar bize, bu kitaba ne oluyor ki küçük büyük bırakmayıp her şeyi sayıp döküyor. Yapıp ettiklerini önlerinde hazır bulmuşlardır. Rabbin hiç kimseye zulmetmez. Hani meleklere Adem'e secde edin demiştik. İblisin dışında diğerleri secde etmişlerdi. O cinlerdendi. Böylelikle Rabbinin emrinden dışarı çıkmıştı. Bu durumda beni bırakıp onu ve soyunu veliler mi edineceksiniz? Oysa onlar sizin düşmanlarınızdır. Bu, zalimler için ne kadar kötü bir tercih, değiştirmedir. Göklerin ve yerin yaratılışında da, kendi nefislerinin yaratılışında da ben onları şahit tutmadım. Ben saptırıcıları yardımcı güç de edinmedim. Kafirlere, benim ortaklarım sandığınız şeyleri çağırın diyeceği gün, işte onları çağırmışlardır. Ama onlar kendilerine cevap vermemişlerdir. Biz onların aralarında bir uçurum koyduk. Suçlu günahkarlar ateşi görmüşlerdir. Artık içine kendilerinin gireceklerini de anlamışlardır. Ancak ondan bir kaçış yolu bulamamışlardır. Andolsun bu Kur'an'da insanlar için her örnekten çeşitli açıklamalarda bulunduk. İnsan her şeyden önce çok tartışmacıdır. Kendilerine hidayet geldiği zaman insanları inanmaktan ve Rablerinden bağışlanma dilemelerinden alıkoyan şey, ancak evvelkilerin sünnetinin kendilerine de gelmesi veya azabın onları karşılarcasına gelmesini beklemeleridir. Biz elçileri müjde vericiler ve uyarıcılar olmak dışında başka bir amaçla göndermeyiz. İnkar edenlerse hakkı batılla geçersiz kılmak için mücadele ediyorlar. Onlar benim ayetlerimi ve uyarıldıklarını, azabı alay konusu edindiler. Kendisine Rabbinin ayetleri öğütle hatırlatıldığı zaman sırt çeviren ve ellerinin önden gönderdikleri amellerini unutandan daha zalim kimdir? Biz gerçekten kalpleri üzerine onu kavrayıp anlamalarını engelleyen bir perde gerdik. Kulaklarına bir ağırlık koyduk. Sen onları hidayete çağırsan bile onlar sonsuza kadar asla hidayet bulamazlar. Senin Rabbin rahmet sahibi ve bağışlayıcıdır. Eğer kazandıklarından dolayı onları azapla yakalasaydı, şüphesiz onlara azabı bir an önce çabuklaştırırdı. Hayır, onlar için bir buluşma zamanı vardır, onun dışında asla başka bir sığınak bulamayacaklardır.
İşte ülkeler ve onların halkları. Zulmettikleri zaman onları yıkıma uğrattık ve yıkımları için bir buluşma zamanı tespit ettik. Hani Musa genç yardımcısına demişti ki, iki denizin birleştiği yere ulaşıncaya kadar gideceğim ya da uzun zamanlar geçireceğim. Böylece ikisi iki denizin birleştiği yere ulaşınca balıklarını unutuverdiler. Balık denizde bir akıntıya doğru veya bir menfez bulup kendi yolunu tuttu. Varmaları gereken yere gelip geçtiklerinde Musa genç yardımcısına dedi ki, yemeğimizi getir bize, andolsun bu yaptığımız yolculuktan gerçekten yorulduk. Genç yardımcısı dedi ki, gördün mü, kayaya sığındığımızda balığı unuttum. Onu hatırlamamı şeytandan başkası bana unutturmadı. O da şaşılacak tarzda denizde kendi yolunu tuttu. Musa dedi ki, bizim de aradığımız buydu. Böylelikle ikisi izleri üzerinde geriye doğru gittiler. Derken katımızdan kendisine bir rahmet verdiğimiz ve tarafımızdan kendisine bir ilim öğrettiğimiz kullarımızdan bir kulu buldular. Musa ona dedi ki, doğru yol, rüşt olarak sana öğretilenden bana öğretmen için sana tabi olabilir miyim? Dedi ki, gerçekten sen benimle birlikte olma sabrını göstermeye güç yetiremezsin. Böyleyken özünü kavramaya kuşatıcı olamadığın şeye nasıl sabredebilirsin? Musa, İnşallah beni sabreden biri olarak bulacaksın. Hiçbir işte sana karşı gelmeyeceğim dedi. Dedi ki, eğer bana uyacak olursan hiçbir şey hakkında bana soru sorma. Ben sana öğütle anlatıp söz edinceye kadar. Böylece ikisi yola koyuldu. Nitekim bir gemiye binince o bunu, gemiyi deliverdi. Musa dedi ki, İçindekilerini batırmak için mi onu deldin? Andolsun sen şaşırtıcı bir iş yaptın. Dedi ki, gerçekten benimle birlikte olma sabrını göstermeye kesinlikle güç yetiremeyeceğini sana söylemedim mi? Musa, beni unuttuğumdan dolayı sorgulama ve bu işimden dolayı bana zorluk çıkarma dedi. Böylece ikisi yine yola koyuldular. Nitekim bir çocukla karşılaştılar. O hemen tutup onu öldürdü. Musa dedi ki, bir cana karşılık olmaksızın tertemiz bir canı mı öldürdün? Andolsun sen kötü bir iş yaptın. Dedi ki, gerçekte benimle birlikte olma sabrını göstermeye kesinlikle güç yetiremeyeceğini sana söylemedim mi? Musa, bundan sonra sana bir şey soracak olursam artık benimle arkadaşlık etme. Benden yana bir özre ulaşmış olursun dedi. Yine böylece ikisi yola koyuldu. Nihayet bir kasabaya gelip yemek istediler. Fakat kasaba halkı onları konuklamaktan kaçındı. Onda kasabada yıkılmaya yüz tutmuş bir duvar buldular. Hemen onu inşa etti.
Musa dedi ki, eğer isteseydin gerçekten buna karşılık bir ücret alabilirdin. Dedi ki, işte bu benimle senin aranda ayrılma zamanımız. Sana üzerinde sabır göstermeye güç yetiremeyeceğin bir yorumu haber vereceğim. Gemi, denizde çalışan yoksullarındı. Onu kusurlu yapmak istedim. Çünkü ilerlerinde her gemiyi zorbalıkla ele geçiren bir kral vardı. Çocuğa gelince anne ve babası mümin kimselerdi. Bundan dolayı onun kendilerine azgınlık ve inkar zorunu kullanmasından endişe edip korktuk. Böylece onlara Rablerinin ondan temiz olmak bakımından daha hayırlısı, merhamet bakımından da daha yakın olanını vermesini diledik. Duvarsa şehirde iki öksüz çocuğundu. Altında onlara ait bir define vardı. Babaları salih biriydi. Rabbin diledi ki onlar erginlik çağına erişsinler ve kendi definelerini çıkarsınlar. Bu Rabbinden bir rahmettir. Bunları ben kendi işim, özel görüşüm olarak yapmadım. İşte senin sabır göstermeye güç yetiremediğin şeylerin yorumu. Sana, ey Muhammed, Zülkarneyn hakkında sorarlar. De ki, size ondan öğüt ve hatırlatma olarak bazı bilgiler vereceğim. Gerçekten biz ona yeryüzünde sapasağlam bir iktidar verdik ve ona her şeyden bir yol, sebep verdik. O da bir yol tuttu. Sonunda güneşin battığı yere kadar ulaştı ve onu kara çamurlu bir gözede batmakta buldu. Yanında bir kavim gördü. Dedik ki, ey Zülkarneyn, istiyorsan onları ya azaba uğratırsın veya içlerinde güzelliği, geçerli ilke edinirsin. Dedi ki, kim zulmederse biz onu azaplandıracağız. Sonra Rabbine döndürülür. O da onu görülmemiş bir azapla azaplandırır. Kim iman eder ve salih amellerde bulunursa, onun için güzel bir karşılık vardır. Ona buyruğumuzdan kolay olanını söyleyeceğiz. Sonra yine bir yol tuttu. Sonunda güneşin doğduğu yere kadar ulaştı ve onu, güneşi, kendileri için bir siper kılmadığımız bir kavim üzerine doğmaktayken buldu. İşte böyle. Onun yanında özü kapsayan bilgi olduğunu veya yanında olup biten her şeyi biz ilmimizle büsbütün kuşatmıştık. Sonra bir yol daha tuttu. İki seddin arasına kadar ulaştı. Onların setlerinin önünde hemen hemen hiçbir sözü kavramayan bir kavim buldu. Dediler ki, ey Zülkarneyn, gerçekten Yecüc ve Mecüc yeryüzünde bozgunculuk çıkarıyorlar. Bizimle onlar arasında bir sed inşa etmen için sana vergi verelim mi? Dedi ki, Rabbimin beni kendisinde sağlam bir iktidarla yerleşik kıldığı güç, nimet ve imkan daha hayırlıdır. Madem öyle, bana insani güçle yardım edin de sizinle onlar arasında sapasağlam bir engel kılayım. Bana demir kütleleri getirin. İki dağın arası eşit düzeye gelince körükleyin dedi. Onu ateş haline getirinceye kadar bu işi yaptı, sonra dedi ki, bana getirin, üzerine eritilmiş bakır dökeyim. Böylelikle ne onu aşabildiler, ne onu delmeye güç yetirebildiler.
Dedi ki, bu benim Rabbimden bir rahmettir. Rabbimin vaadi geldiği zaman O bunu dümdüz eder, Rabbimin vaadi haktır. Biz o gün bir kısmını bir kısmı içinde dalgalanırcasına bırakıvermişiz. Sura da üfürülmüştür. Artık onların tümünü bir araya getirmişiz. Ve o gün cehennemi inkar edenlere tam bir sunuşla sunmuşuz. Ki onlar beni zikretme konusunda gözleri bir perde içindeydi. Kur'an'ı dinlemeye katlanamazlardı. İnkar edenler beni bırakıp kullarımı veliler edindiklerini mi sandılar? Gerçekten biz cehennemi kafirler için bir durak olarak hazırlamışız. De ki, davranış, ameller bakımından en çok hüsrana uğrayacak olanları size haber vereyim mi? Onların dünya hayatındaki bütün çabaları boşa gitmişken, kendilerini gerçekte güzel iş yapmakta sanıyorlar. İşte onlar, Rablerinin ayetlerini ve ona kavuşmayı inkar edenlerdir. Artık onların yapıp ettikleri boşa çıkmıştır. Kıyamet gününde onlar için bir tartı tutmayacağız. İşte inkar etmeleri, ayetlerimi ve elçilerimi alay konusu edinmelerinden dolayı onların cezası cehennemdir. İman edip salih amellerde bulunanlar. Firdevs cennetleri onlar için bir konaklama yeridir. Onda ebedi olarak kalıcıdırlar. Ondan ayrılmak istemezler. De ki, Rabbimin sözlerini yazmak için deniz mürekkep olsa ve yardım için bir benzerini, bir o kadarını dahi getirsek, Rabbimin sözleri tükenmeden önce elbette deniz tükeniverirdi. De ki, şüphesiz ben ancak sizin benzeriniz olan bir beşerim. Yalnızca bana sizin ilahınızın tek bir ilah olduğu vahyolunuyor. Kim Rabbine kavuşmayı umuyorsa artık salih bir amelde bulunsun ve Rabbine ibadette hiç kimseyi ortak tutmasın.